Biz de böyle bir ilgi olduğu için çok mutluyuz. Burada çocukları veya gençleri oyunla buluşturarak onlara oyunlarla sevdirerek ilerlemek istiyoruz. Bu şekilde.
4 gün boyunca neler bekliyor olacak?
4 gün boyunca öncelikle büyük yayıncılarımızı sahnemizde ağırlamak istiyoruz. PUBG alanında, Mobile Legends alanında, Rise Online ve Zula'da büyük yayıncılar sahnemizde olacaklar. Bunlar Türkiye'nin en sevilen yayıncıları ve genellikle çok fazla ilgiyle karşılanıyorlar. Ve buradaki kişiler de onları görmek için çok sabırsızlanıyor.
Örnek isim alabilir miyiz?
Mezarcı, Ersin Yekin, Do bizlerle olacak PUBG alanında.
İlayda Hanım, yeter bence bu kadar. <laughs> Yarışmalar düzenleyecek misiniz? Turnuvalar olacak mı?
Evet, turnuvalarımız olacak. 4 gün boyunca turnuvalarımız devam edecek. PUBg Mobile, Mobile Legends, Rise Online, Zula, Point Blank hepsinde turnuvalarımız devam edecek.
Büyük ödül var mı?
Evet var ama sürpriz. Standa gelenlere söylüyoruz. Vatan Games standında bekliyoruz.
Biz de burada olmaktan gurur duyuyoruz açıkçası. Çok güzel bir fuar, oyun fuarı. Bizler de çok mutluyuz. Herkesi standımıza bekliyoruz. İlayda Hanım zaten gerekli açıklamayı yaptı. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.